Kardeş, şu karşıda neler görüyorsun? Vallahi abi orada küçük küçük dağlar görüyorum ya. Hah, işte onların hepsini ben yarattım. Merhabalar. Bu diyalog işte bizim Türk kültüründe insanın böbürlendiğinin ifadesidir. Küçük dağları ben yarattım, küçük dağları sen mi yarattın, küçük dağları kim yarattı? Küçük dağlar yaratmak yani. Büyük dağlar Allah'a, Tanrı'ya verilir. Küçük dağları ise güya sanki böbürlü olan insanlar yaratıyormuş gibi iddia edilir. En azından onların iddiaları böyledir ve insanlar onlarla dalga geçerler. Evet, şimdi Kur'an'da Ahsanül Halikin diye bir ibare vardır ve yaratıcıların en güzeli demektir. Allah kendini bu şekilde tanımlıyor. Fetebârekallahu ahsanul halikin. Yani o yaratıcıların en güzeli olan Allah'ı tesbih ederiz, tebrik ederiz. Yani o çok muhteşem işler yaptı diye. İnsan ise Kur'an'da ahseni takvim ile ifade edilir, anlatılır. Yani insanın kendisi en güzel kıvamda, uyumda yaratılmış olan bir canlıdır. Tanrı ise en güzel şekilde yaratan bir tanrıdır. Ahsanül Halikin dediğine göre yaratıcılar demektir o. O zaman acaba evrende başka yaratıcılar da var mı? Evet var. Kur'an'a göre evrende başka yaratıcılar da var. İnsanlar da birer yaratıcı olabilirler. Cinler de yaratıcı olabilirler veya bilmediğimiz başka mahluklar, yaratıklar da yaratıcı olabilirler yani. Bunda Kur'an'la herhangi çelişen bir durum yok. Allah insanı yaratıyor. Bir insanın yarattığı bir robot da kendisinin tasarımı olduğundan dolayı, o insanın tasarımı olduğu için o da bir yaratmaktır. Ya da bir sanatçının şiir yazması, roman yazması, bunlar da birer yaratıdırlar, onun eseridirler. Burada özel bir eser olma durumu var. Yani bilimsel eserler, mesela bir köprü yaratmak, köprü yapmak bir yaratmak değildir. Ancak ona orijinal bir tasarım vermişsek, olmayan bir şeyi düşünmek, hayal etmek, ortaya koymak varsa o Kur'an'a göre yaratmak olarak geçiyor. Dolayısıyla bir insan da yaratıcı olabilir yani. Fakat insan bir şey yaratırken, bir şey yarattığında kendisinin yarattığı şeyin aslında bir kopya olduğunu bilir. Onun farkına varması gerekir ve orijinalinin, aslının, işin arkasında olan kişinin Tanrı olduğunu, Allah olduğunu tasdik etmesi beklenir Kur'an tarafından. Onun için fetebârekallahu ahsenul halikin der Kur'an'da Allah kendisine karşı, kendisi için.
O yaratıcıların en güzeli olan Allah'ı tebrik ederiz, tesbih ederiz. Bizim yarattığımız şeyler de zaten hep onun sayesindedir. O iyilikleri biz yapmıyoruz. Hep o yapmış oluyor sonuçta. Çünkü beynimizdeki o düşünme gücünü veren, o ilhamı bize getiren, çağrışımı veren, bunu başkalarıyla paylaşma imkanını veren, onun araştırmasını yapma cesaretini, enerjisini, iradesini veren, yani her şeyi veren aslında odur. Yani insanın yaptığı herhangi bir iyilikte kendisine kalan zerre miskal neredeyse hiçbir şey yoktur. Ama Allah yine de bunu insanın yaratması olarak tanımlıyor. Burası Tanrı tarafından bize bahşedilmiş olan bir lütuftur yani. Biz böyle yarattık derken herhangi bir şeyi burada Tanrı'ya bir kafa tutma, işte o yapmadı ben yaptım, o eksik yaptı ben tamamladım şeklinde değil. Tamamıyla onun kontrolünde, onun izni, isteği ve direktifi doğrultusunda yaptığımıza inanırız. Şimdi biz bu yaratmak kavramını böyle özgür şekliyle almadığımız sürece işte bu yaratmak bizim için hayatımıza çok dar alanı kapsar. Onun için mesela İslam dünyasında Müslümanlar içerisinden Kur'an'a inananlar da dahildir buna. Robot yapma şeyi olmaz mesela. Böyle bir mantalite gelişmez. Heykel bir kere bizde, bizim bilinç kodlarımızda haram olan, yasak olan bir şey. Daha derine gittiğimizde resmin bile haram olduğuna inanıyoruz kültür olarak. Çoğu insan öyledir. Yani böyle bir bilinç altında böyle bir inanış vardır. Yani şimdi biz resmin haram olduğuna inanıyorsak heykele nasıl inanacağız? Heykelin haram olduğuna inanıyorsan görsel medya ile ilgili nasıl yenilikler, icatlar yapabileceksin? Hele hele robot sahasında ne gibi şeyler düşünmeyi umut ediyorsun? Hiçbir şeyi düşünmeyi umut edemezsin. Ancak başkaları üretirler, yaparlar. Sen de onu tüketirsin, satın alırsın. Onların böyle peşinden gidersin yani. Bol bol para dökersiniz oraya. Evet. Bu işte biz bu fasit daireden, bu kuşatma altından çıkmamız için eğer Kur'an'a inanıyorsak Kur'an'ı gerçek anlamıyla anlamamız gerekiyor ve neyi kastettiğini bilip o doğrultuda kendimize bir hayat çizmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer biz bu ayetleri bu şekilde anlamazsak o zaman yapay zeka ile ilgili hiçbir şey yapamayız. Robotla ilgili hiçbir şey yapamayız. Ben tabii ama şöyle düşünmüyorum. İşte robot ve yapay zeka ile ilgili bir şey yapalım. Bunun için de işte kendimize bir referans bulalım. Ne var ne var karıştıralım kitapları, kültürleri falan. Bu mantıkla düşünmüyorum. Yani bu doğal olan bir şey yani. Çünkü bu bilimin, teknolojinin, felsefenin, sanatın, insanların geliştirmiş olduğu bu bütün disiplinlerin ortaklaşa bir harekatıdır, bir operasyonudur. Robot üretmeyi siz sanattan, felsefeden ayıramazsınız. Yani olay sadece bilimsel ya da teknolojik bir gelişme değildir.
Çünkü orada insanı inceliyorsunuz. İnsanın bedeni, ruhu üzerinde düşünüyorsunuz. Araştırmalar, incelemeler yapıyorsunuz. Ona bir tasarım veriyorsunuz, estetik veriyorsunuz vesaire. Evet, kendisini Ahsenül Halikin, yaratıcıların en güzeli ve insanı ise Ahseni Takvim olarak tanımlayan Allah bu ikisinin arasındaki ilişkiye çok önem veriyor. Bizi ciddiye alıyor. Bizi meleklerin ve diğer cinlerin vesaire, o manevi, belki de onların tam olarak nasıl yaratıklar olduğunu bilmiyoruz. Onların üzerine çıkarıyor. Bize bir değer veriyor. Biz bu değere layık olmamız gerekiyor. Yeryüzündeki diğer dinlerde Tanrı ile insan arasında böyle keskin, net bir ayrım yok, bir fark yok. Tanrı biraz pek çok özelliğiyle insana benziyor. İnsanlar pek çok özelliklerle Tanrı'ya benziyorlar. İnsanlarda tanrılaşmanın yolu açık. Tanrılar insanların yaptıklarından etkileniyorlar. İnsanlar kendi aralarında birleşip mücadele edip tanrılara kafa tutuyorlar vesaire. Sadece Kur'an'daki insan-tanrı ilişkisi çok keskin bir şekilde birbirinden ayrılmış. Yani biz tanrı değiliz, tanrı ise yaratıklarına hiçbir şekilde benzemiyor. Bu nedenle diğer dinlere mensup olanlar, Hindular, Budistler, ateistler, Hristiyanlar ve Yahudiler de buna dahil, birbirleriyle bu konularda daha kolay anlaşıyorlar Müslümanlara göre. Kur'an'a inanan insanlar onların arasına girmekte zorlanıyor. Çünkü dediğim gibi yani onlarla Tanrı ile insan arasındaki çizgi net değil. İkisi birbirlerine gelip gidebiliyorlar. Ama bizde aradaki ayrım çok net. Bundan dolayı Kur'an'a inanan insanların diğerlerinden daha farklı olduğunu görüyoruz. Bu bizim için büyük bir risk, büyük bir problem ki tarihte de hep problem ola gelmiştir bu. Bunun hiç iyi taraflarını, meyvelerini yiyemedik, göremedik yani. Ama bundan sonra Kur'an'ı daha düzgün bir şekilde anlayıp ona göre kendi hayatımıza, düşünce dünyamıza zenginlik vermemiz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü şu an insanlığın geldiği yerde evrim diniyle birlikte insanlar insanları yeniden diriltecek hale geldiler. Bu artık tartışılıyor, konuşuluyor. Hem de yeni de değil, 20-30 yıldan beri insanlar ölmüş olan canlıları yeniden diriltmenin yollarını arıyorlar. Dolly'nin kullanılmasıyla bu kopyalama işlemi başladı. Ondan sonra başka bir sürü hayvanlarda da yaptılar. Şimdi insanlara sıra geldi. Yapma deneyleri o yaptılar vesaire. Bunun ahlaki, sanki sadece etik bir problem olduğundan dolayı vazgeçtik gibi bir medyaya böyle bir şey yaptılar. Propaganda yaydılar.
Ama ben öyle olmadığına %100 eminim yani. Yani bu tip ahlaki bir kaygıların olduğunu düşünmüyorum o insanların. Kesinlikle insanların, ölü insanların hem de yeniden diriltilmesi için araştırmalara girmiş durumdalar. Cenneti de arıyorlar. İnsanların çok doğal bir arayışıdır bu. Mutluluğu isterler. Sonsuz mutluluğu isterler. Onun için haplarla, işte sanal dünya yaratımlarıyla, simülasyonlarla vesaire bir insanın 24 saat boyunca uyanık kalması ve haz deryası içerisinde yaşamasını sağlamak istiyorlar. Ölümsüzlükle ilgili de bir sürü araştırmalar yapılıyor. Bir tek konuyu ciddiye almıyorlar, onun peşine gitmiyorlar. O da kapanmış olan ya da kapanmış gibi görünen hesapları yeniden açmayı. Yani adaleti önemsemiyor. Kur'an'daki bu insan ile yaratıcı arasındaki keskin ayrım bir şey yapabilirlik bakımından değil. Fark otorite bakımındandır. Mesela şöyle bir benzetme olabilir. Şimdi benim cebimde para var. İşte 50 lira Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan gelmiş olan bir para bu. Şimdi devletin ben bu parayı aldım. Devletin bankasından geldi bana. Devlet bana bu parayı verdiğinde devletin kendi kasasındaki bu 50 lira azalmış oluyor, düşmüş oluyor. Eksi 50 Ahmet Eraslan'ın elinde. Ben bu parayı harcadığımda başka bir yerde bu 50 lira başkasına verilmiş oluyor. Ne zaman ki geri devlete döndü, o zaman geri devlet sahiplendi. Yalnız işte Allah ile kul arasındaki ilişki böyle bir ilişki değil. Yani şöyle, Allah bize 50 lirayı verdiğinde onda o 50 lira yine duruyor. İşte bence şirki böyle anlamak gerekiyor. Eğer biz Allah'a 50 lira verdiğimizde onun artı 50 lirası olduğunu düşünüyorsak ya da ondan 50 lira aldığımızda ondaki 50 liranın azaldığını düşünüyorsak o zaman işte şirke düşmüş oluyoruz. Yoksa bizim bu 50 lirayı ondan kabul etmemiz problem değil yani. Bu problem değil. Kabul ettiğinde nasıl bir niyetle kabul ediyorsun? Bununla ilgili düşüncen ne? O önemli. Ama diğer inanışlarda bir kul, bir yaratık kendi tanrısından 50 lira aldığında Tanrı'daki 50 lira da azalmış oluyor. Bunun için onların tanrıları daha cimridir. Bizim tanrımız ise, yani Kur'an'daki tanrı her şeyi sonsuz olarak sınırsız miktarda kendi otoritesinde tutmaktadır ve başkalarına ne verirse versin kesinlikle kendisinin hiçbir şey eksilmez. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler, iyi günler.